Bütün FiveM'i siktikten sonra erkekler.
Çıkmadan hocam bozma bizi.
Seni gidi topal, seni hain topal, seni gidi topal, bu gece de burada kal.
Yeter yeter, kafi kafi yeter.
Abi ben hala böyle kaldım abi.
Çok yoruldum.
Bırakamıyorum abi.
Bir.
Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena.
Fena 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 fena.
Dedim ki her zaman bende var. Gucci Mucci hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var.
Bende var, bende var, bende var.
Özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler.
Allah'tan çok iyi şoförüm. Hayır, hayır. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim durmadı. Yemin ederim. Yemin.